Kibir derler ona, bilirler onu imansız. Alacak bu asi canı. Kendinden başka kimseyi düşünmez. Yüksek yerde durur, aşağı inmez. Nece tahta çıkanlar yere düştü, nece ben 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 diye nefsine üşüştü. <laughs> Neyse. Dağı ovayı doldurmuş bir feryat. Kimine cennet düşmüş, kimine arasat. Tevazu kibirin üstüne bir at sürmüş. Kibir bir bakmış, bir atı bin at görmüş. Asi kibir. Hiç bırakmamış işi. Dağ başını tutmuş, geçirmiş kışı. O zaman da tevazu bir ırmak olup akmış. Belli ki derdi denize varmakmış ama ne kadar güçlü aksa da pınar varamaz denize, toprağa sızar. Su suyla buluşur, başka sularla buluşup denize ulaşır. E, denize kadar ırmak idi adın, gerisini bırak denize vardın. İnci hayal değil ki deniz olana. Ya altın neden hayal olsun ona? Her bir dalgada bir cevher bulasın. İnci mercan, yakutlar bulasın. Budur sermaye bu bahre dalana. Arı dirlik gerek, cevher bulana. Yendi tevazu yüz bin çevikeri ve zapt etti bütün deniz ve kaleleri. E, ne demişler? Tevazu edeni define bekler. Böyle yüce yer gözeten de derde dert ekler. Tevazuyla gelse meydan senindir. Cevher senden çıkar. Maden senindir.